Aa.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
O.
Maybe I shouldn't send you outside of the official testing courses. You are picking up some bad human traits. Orange receives five science collaboration points.
Gel sen de gel. Ha, gelemiyorum. Aç bir daha. Bekle. Heh. Geç şimdi. İkimiz de tanımazsak bırakmadı.
Ee, yok, önce başka bir şey yapacağız.
Daha yukarıda amblemler var. Buraya bir şey gitmemiz lazım. Onun için bir şuraya bir bakayım ne var orada. Ha. Dur bakayım. Ha, anladım anladım anladım, okey. Şimdi sen git kendine bir oradan, evet.
Anladım. Portal açıp.
Ama çapraz açman lazım. Ben bundan bunu aldım.
Tamam bak.
Sen de bu öbür ikisini al. Aç portal. Ha, arkana da portal aç.
Arka. Tamam, önce buna basıyorum.
O da olur. Evet, aynı anda koş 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 hepsine bas.
Sonra güzel. Ha, top geldi.
Çocuk kız.
Very good. You've really come together as a team. So far.
Bence o lazerin olduğu yere koyacağım onu.
Burada yansıtırdı galiba. Aynen. Bak şimdi.
Hmm.
Sen de buradan buraya aç. De buraya aç.
Olmadı, değmez.
Oldu.
<laughs> Nasıl oldu ya?
Ben yapacağım. Ha.
Heh.
Gönder bize kutuyu.
Ay.
Aman.
Ee, yan. İşte bana yaptım bebeğim.
Ne yaptım sana?
Canım gitti. <laughs> Açık mı kal? Aa.
Tebrik ediyorum.
Yakacağım ne mi gidelim? Sen portal
yirmi beş bin parçaya böldün beni, yapıştırdın buraya.
portalların kapandı. Bilmiyorum, sen az önceki gibi yap. Lazeri şey yap.
Lan.
What are you doing? You monster! They're one of us. Yes. They are no more important to you than you are to me.
İyi ki de söyle.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
Selam ben.
I want you to stop.
Oh.
Ne oldu?
Ha, tamam. Kaldır. Vallahi beynim döndü. Neredeyim ben?
Nereye gittim ben?
Ha, indir beni.
Aşağıdaki kutuyu almaya çalışacağım.
Bir aşağıda da kaldır, bir aşağıda indirebileyim.
Yok, en aşağıya bu.
Yukarı çıkar. Bir daha yukarı. Ha, bir daha aynen. Aynen. Bilirim. Yap.
N- ne yapayım?
Allah belanı başım döndü. Ha, onu yap. Nereye gitmem lazım ya?
Dur.
Benim bakmadım. Ba Aa!
Oh.
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
Tamam ama anladım.
For that, Orange receives seventeen science collaboration points.
Şimdi tamam anladım. <laughs> Evet, geç karşıya.
Ha!
Geç karşıya. Bir şey yapmayacağım. Geç. Bekle, orada dur. Geç. Geç geç sağa geç. Benim sağım. Yürü yürü bir şey.
Ha.
Heh. Şimdi hayır, ne yaptın? Karşıya buraya. Bir dakika dur, hareket etme. Heh. Yo. Ya az önce olduydu, sen orada kal. Oradan kalkıyor.
Dur.
Dur.
Aman Allah'ım, gene ecelime kavuşuyordum.
Ben bir şey yapmıyorum.
İki aşağı indir.
İki aşağıya yok. Bu kadar.
Bir indir. Yukarı mı kaldıracaksın şimdi?
Kalk, evet. Bunun üstünden kalkar.
Yukarı kaldır.
Yes.
Şimdi sıkıntı, nasıl geri geleceğim amına?
Şimdi geri indireceğim. Bir dakika, geri indiriyorum. Bir tane daha indiriyorum. Tamam. Geç şimdi araya. Geç.
Yes. Evet.
While the truth is, every aspect of your performance will be reflected in your final. To reiterate, this is not a competition, though.
Geç oradan. Bir.
Bu çivili şey kalkmadı da.
Bekle. Korkma. Bileceğim bu işi. Koş koş koş. Daşmin koş.
Ee,
Bak oradan portal olduğuna göre bu taraftan penceresi bir yer olması lazım. Ya da oradan açacağım bana. Bir yerden açacağım.
şuraya gelebilir mi? Gelemem.
Gelirim.
Perhaps.
Tamam. Girebildim.
Evet.
Neyse. Bu disk burada.
Nerede? Ha buldun gene.
İçeride. Hı hı. Bir.
Bir, iki, üç. Ah.
Congratulations. At the test for nothing more than five minutes of them walking, followed by me praising them for another ten minutes on how well they walked.
E nasıl gidecek şimdi o? Tamam. Hı.
Ah. Pas. Wow.
Biraz daha aşağıya açman lazım benim için.
Dur.
Ya.
Şimdi zıpla.
Bu kara sümüğü gibi yapıştım.
Şimdi zıpla. Zıplayarak gir. Zıplamadığın için olmaz ha. Bu arada tam göremeyeceksin. Çünkü zıpladığın zaman gözükür asıl şeyin. Ha?